Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam, "Vallahi iman etmiş olmaz, vallahi iman etmiş olmaz, vallahi iman etmiş olmaz" buyurdu. Sahabiler, "Kim iman etmiş olmaz ya Resulallah?" diye sordular. Yapacağı fenalıklardan komşusu güven içinde olmayan kimse buyurdu. İmam Müslim'in bir rivayetine göre ise, yapacağı fenalıklardan komşusu güven içinde olmayan kimse cennete giremez buyurdu. Diğer bir rivayette de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Müslüman kadınlar! Komşu hanımlar birbiriyle hediyeleşmeyi küçümsemesin. Alıp verdikleri şey bir koyun paçası bile olsa. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadislerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Bir hükmü teyit etmek ve önemini belirtmek için Peygamber Efendimizin yaptığı gibi yemin edilebilir. 2. Komşusuna güven vermeyen, onu rahatsız eden kimsenin imanı son derece zayıftır. 3. Komşusuyla iyi geçinen kimsenin iyi bir iman ve güzel bir ahlak sahibi olduğu anlaşılır. 4. Hediyeleşmek sünnettir. Peygamber Efendimiz bu sünnetinin komşu hanımlar tarafından yaşatılmasını istemektedir. 5. Hediye edilen şeyi küçük görüp burun kıvırmak doğru değildir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şeriflerdeki uyarıları dikkate almayı cümlemize nasip eylesin. Amin.